Tek Kale'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Yine öne çıkan gelişmelerle sizlerleyiz efendim. Sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. Dün de İtalya Kupası finali oynandı. Roma Olimpiyat Stadında Juventus Atalanta ile karşılaştı ve Vlahovic'in sahnesinde kupa zebralara geldi. Vlahovic'in iki golüyle gelen galibiyet Cambiasso'nun ortaları maça damga vurdu. Ama her şeyden önce Massimiliano Allegri'nin geçirdiği sinir krizi, ceketi, kravatı bir kenara atması, kırmızı kartı, gömleği dışarı çıkarması, hakeme yürümesi derken bol aksiyonluydu ki bu Allegri'nin muhtemelen son 3-4 maçından biri sezon sonu ayrılacağı bekleniyor ki kupayı almasına rağmen bu hareketleri yaptı. Maç sonunda da yönetimdeki isimlerle sorun yaşadı, el sıkışmadı. Artık yavaş yavaş sorun geldiği bekleniyor ki sezon başında da Juventus'a geldiğinde de yönetimi arası çok iyi olduğu için gelmişti ama görünen o ki artık bir şeyler değişiyor. Juventus'ta kötü futbolla bulduğu iki golle kazandı. Atalanta daha çok istedi, daha çok pozisyon aldı. Gasperini risk aldı ama skor gelmedi. Son 5 senede 3 kez finale çıkıp üçüne de kupaya veda etmek zorunda kaldı. Atalanta ki son finalde de 2021'de yine Juventus'a elenmişlerdi. Bu da ilginç bir anekdot gerçekten. Aynı zamanda Gasperini'nin de ilk Atalanta'nın da tarihteki ilk kupası olabilirdi. Bu sezon iki finale çıktılar. İnşallah Avrupa Ligi'nde bunu ne kadar yapabilecekler göreceğiz. Leverkusen'le karşı karşıya gelecekler. Ki bu Atalanta zaten yorgundu. Ligde de önemli bir maçta Roma'yı konuk etmişti. Onu da kazanmışlardı. Roma sezonu bitirmiş gibi takıldığı için Avrupa Ligi ve ligde hedefi kalmayınca ama bu maç Atalanta adına üzücü oldu. Diğer konuda Arda Güler sihri. Gerçekten Arda Güler inanılmaz işler yapıyor. Hafta içi ve hafta sonu oynadığı maçlarda Real Madrid adına iki kez fileleri havalandırmayı başardı. Öncelikle şampiyonluğun kupasının kazanılacağı Madrid'e geldiği zaman Granada'yı konuk etti. Real Madrid ve Granada'yı 5-0'la geçti. Los Galacticos deplasmanda özür dilerim 4-0'la geçti. Brahim Diaz'ın sahne aldığı Maçtaki Fran Garcia da ilk golü atan isimde 11'de başladı Arda ve golünü attı. Önemli bir enstantaneydi. Hafta içi de Alaves'le karşılaştı Real Madrid. Az kadroyla çıktı. Arda Güler 3-0 olduktan sonra oyuna girdi ve takımının 5. golünü attı. Bellingham'ın golünü var. Vinicius Junior 2 gol attı. Valverde de şık bir gole imza attı Alaves karşısında. Arda Güler La Liga'da 4 gole ulaştı. 3 ilk 11, 2-3'te sonradan girdiği maç var yanlış hatırlamıyorsam. Çok kısa sürede bunu başardı. Gerçekten takdir edilmesi gereken bir durum. Yanlış hatırlamıyorsam her 70 dakikada bir gol atıyor La Liga'da Arda Güler. Çok önemli bir istatistik olarak görüyorum. Şampiyonluk kutlaması, Ancelotti Camavinga ile dans etti. Güneş gözlüğüyle birlikte takım herkes o modaya uydu. Ancelotti'nin Arda'nın kravatının düzelmesi dikkat çekti. Ki Granada Lig'den düştüğü için o maçta kutlanmadı şampiyonluk saygılarından dolayı ertesi günü kutlandı. Arda Güler için de Don Carlo şu ifadeyi kullandı. Futbol topu adeta Arda Güler'e aşık. Gerçekten Arda Güler'e gol attıktan sonraki tepkisi de bunu gösteriyor. Zaman Carlo Ancelotti'yi haklı çıkardı. Modric'in ayrılığı sonrası bakalım Arda Güler istediği süreleri bulabilecek mi? Merakla ve zevkle izlemeyi sürdürüyoruz efendim. Ardından bir diğer gündem maddemizde de Mbappe için koreografi düzenlendi. Mbappe geçen hafta sonuna doğru yapılan paylaşımda PSG sitesinden yanlış hatırlamıyorsam videolu paylaşımda sezon sonu Paris Saint-Germain'den ayrılacağını duyurdu. Bunun üzerine içerideki Toulouse maçında koreografi yapan tribünler Mbappe'nin bu klasik gol sevincini koreografi yaptı ve Mbappe'ye veda etti. Ki biliyorsunuz Mbappe bonservis kazandırmadan Real Madrid'e gidecek ki daha düşük maaşı da konuşuluyor eski teklife göre. Vinicius ve Bellingham'dan daha az kazanacağı söyleniyor. Ona rağmen gidiyor ve buna rağmen de taraftarın sevgisi olmayı sürdürdü. Yedek kadroyla başa çıkan Paris Saint-Germain ise Toulouse'a sahasında 3-1 kaybetmişti. Tek golünü de Kylian Mbappe atmıştı ki Paris Saint-Germain açık ara liderliğini sürdürüyor. Ligin bitimine Bir hafta var. Zaten şampiyonluk çoktan ilan edildi. 9 puan önünde rakibinin ki hafta arasında da dün akşam Nice'i 2-1 yendi Paris Saint-Germain. Bir diğer gündemimizde artık Premier Lig'de İngiltere'de şampiyonluk yarışı nefes kesiyor. Hafta sonu dananın kuyruğu kopacak efendim, bildiğiniz üzere ilginç bir hafta sonu bizi bekliyor. Geçen hafta sonunda Manchester United'ı 1-0 yenen Arsenal umutlanmıştı. Liverpool Aston Villa ile 3-3 berabere kalarak bir başka bahara dedi. City Fulham karşısında sürprize yer vermeden 4-0 kazanınca artık sona doğru yaklaştı. Hafta içi oynanan maçlarda ise Tottenham direndi Manchester City karşısında, ilk yarıyı 0-0 kapadı ama ikinci yarı Erling Haaland sahaya çıktı ve sahne aldı. 2-0'la maçı kazandırdı ve şampiyonluk yarışında çok kritik bir dönemece soktu City'yi, maç eksiğini kapattı. Artık son hafta önümüzdeki maçlarda şampiyonluk yarışı noktalanacak. Liverpool Wolverhampton'ı konuk edecek. Manchester City West Ham United'ı ağırlıyor. West Ham eski gücünde değil. City kazanabilecek mi merak ediyoruz. Unai Emery takımını Avrupa'ya götürüyor. City'ye zorluk çıkarabilecek mi? Arsenal'da Everton'ı konuk edecek. Everton'da kuşkusuz eski gücünde değil ama bakalım ne olacak? Son hafta itibariyle ki hemen puan durumunu aktarayım. Son hafta başlarında City lider 88 puan, Arsenal 86 puanla ikinci, kuşkusuz City'nin kaybetmesini ve kendisinin kazanmasını bekleyecek. Peri masanın peşinde. Liverpool'da artık ne kadar uzakta kaldığını görüyoruz. 79 puanla 3. sırada. Aston Villa kendini Şampiyonlar Ligi de gitmeyi garantiledi. Unai Emery Liverpool'la berabere kaldıktan sonra orayı garantiledi. Gerçekten de West Ham karıştırmıştım. Unai Emery'le West Ham'da karıştırmıştım. West Ham iyi bir sezon geçirmiyor ki önümüzdeki sezonda teknik direktörlüğe Lopetegui'yi getiriyorlar. Milan'la adı anılan. Peki Bundesliga'da ne oldu? Dortmund geçen sene şampiyonluğu kaybettiği Mainz maçının rövanşını almaya çok yakındı. Mainz'la karşılaştılar. Mainz ligden düşme hattında kritik bir maçı deplasmanda kazansaydı Dortmund Mainz'in işi çok zora girecekti. Ama tamamen yedek ağırlıklı çıkan maça Borussia Dortmund Mainz karşısında 3-0 kaybetti. İkinci yarı iyi oyuncularını da soksa skor değişmedi. Gerçekten de Mainz için bir hayat, bir can suyu oldu. Açıkçası Bayern Münih'te galibiyetle geçen hafta kapattı Leverkusen. Wolfsburg'u 2-0 yendi. Leverkusen de Bochum deplasmanında 5-0 kazandı. Leipzig'e Bremen'le 1-1 berabere kaldı. Son haftada artık ligin noktalıyoruz. Sona doğru girdik efendim. Yavaş yavaş milli takım kadroları da belli oluyor Almanya'da. Bu sürpriz yapması bekleniyor. Hummels kadroya alınmadı. Bu sezonki performansıyla alınmaması bir soru işareti yarattı. Yedek oturacağı, yedekte niye alınmadı? Mats Hummels iyi bir sezon geçirdiği halde Nagelsmann'a eleştiriler var. Toni Kroos'ta döndüğü bir ortamda karışık bir yapı kurmak isterken niye Hummels gelmedi bilinmiyor. Efendim bakalım neler gösterecek bize, artık sezonu noktalamak üzereyiz. Bugünlük bizden bu kadar. Programın sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.